Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için mükemmel görüntüler getirdik. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen şahane kareler yine gözleri kamaştırıyor. Mükemmel görüntülerimizin yine de her zamanki gibi devamı gelecek ki severek izleyeceksiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ve onların yakınlarından çok hoş görüntüler gelecek ve hayranlıkla izleyebilirsiniz. Ve mükemmel karelerimizin yine de her zamanki gibi devamı gelecek arkadaşlar. Hanker çiftine özel mükemmel paylaşımlar ve birbirinden güzel görüntüler gözleri kamaştıracak. Ve daha da güzel karelerimiz olacak ki severek izleyebileceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.